Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu video her hafta düzenli yaptığım şeyler neler onu göstermek istiyorum. Şimdi şöyle bir başlayalım hemen. Şurayla bir başlayalım. Haftalık resetlenen görevlerden biri Archon avı. Bunu düzenli olarak yapıyorum. Daha şu anda yapmadım. Bu birincisi. Buradan neden yapıyoruz bunu? Tabii ki Archon parçasını almak için. Bugün bir de kırmızı taş veriyormuş. Çok güzel. Şimdi ikinci olarak şurada görevler var. Bu Duviri Paradox görevini yaptıktan sonra burası açılıyor. Bunun iki aşamalı bir tarafı var. Bir Steel Path, bir normal kısmı. Normal kısmında buradan olmayan Warframe'lerinizi alabiliyorsunuz. Bu hafta mesela e, ulaşılması zor Warframe'lerden Khora var. Yani yoksa elinizde bunlardan birini seçip ilerleyebiliyorsunuz. Geçelim. Steel Path var. Steel Path'te Incarnon silahlar var. Silahlar normalde Incarnon olmuyorlar eğer elinizde var ise, ama burada görevde seçtikten sonra mesela neyi alsak hemen seçelim bir tane. Bunların çoğunu yapmışım zaten. Şu ikisini alacağım. Laf olsun diye alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci seviyeye geldiğinizde birini açılıyor. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onuncu seviyeye geldiğinizde ikinci seçtiğiniz açılıyor. Yani eğer seçim yapacaksanız en çok ihtiyacınız olanı ilk seçin. Daha az ihtiyacı olanı ikinci seçin. Çünkü nasıl oluyor? İlk beş seviyeyi düzgün bir parti bulursanız yaklaşık bir saat içerisinde yapabiliyorsunuz. Ama beşten ona yaklaşık üç saat sürebiliyor. İyi parti bulursanız belki bu süreyi iki saate kadar düşürebilirsiniz. Yani ona göre seçin. İlk seçtiğinizi en çok ihtiyacınız olan olarak seçin. Bunu da geçtik. Sonra yaptığım görevlerde en çok sevdiğim yere gidelim. Sanctum Anatomica. Burada Yanlış yere <laughs> gönderdi bizi. Buradan Sanctum'dan önce Keçi'ye gidelim.
You and the
Keçi'de ne, Netracell görevleri var.
What you need? Man kept a lot of weird.
Taş veriyorlar. Düzenli olarak bunları yapıyorum. beş hakkım var.
Come on.
Üçünü buraya harcıyorum.
Bird.
İkisini de buraya harcıyorum. Buradan düzgün şekilde build'imi hazırlıyorum. Debufflarımı alıyorum. Sonra da göreve giriyorum. Şuradaki kuşa uğruyorum.
Be
Düzenli olarak her hafta
but it makes me feel good to help you protect it.
parlak hazinelerden arkon taşımı alıyorum. Buradan çıkıyorum. Buradaki haftalık yaptığım rutin işlemler bu şekilde. Sonra buraya geliyorum. Buradan en sona geliyorum. Buradan Teshin'e gidiyorum. Teshin'e niye gidiyorum? Teshin'e düzenli olarak her hafta e, malzemeler geliyor. Neler geliyor? Bazen e, yüklü miktarda kuva geliyor. Uygun fiyata alınabilecek. E, bazen Umbra forma geliyor. Ayda bir kere. Bu hafta kuva veriyormuş mesela. elli beş stil esansa elli bin kuva veriyor. Bence iyi bir rakam. Ben bunu alıyorum şimdi gözünüzün önünde. Onun dışında bazen işte Umbra forma falan geliyor. Onu alıyorum. Riven geldiği zaman almıyorum. Bazen Riven geliyor buraya. Riven'i nereden alıyorum onu göstereceğim şimdi size. Her hafta düzenli olarak. Her hafta düzenli olarak dünyaya gidiyorum. Iron Wake açılıyor. Hangi görevde açılıyor emin değilim ama bir noktadan sonra burayı açıyorsanız, e, görevleri yaptıysanız burada bir tane abla var. Falcı bacı diyorum o ablaya da. Eğer ablayı ilk kez görüyorsanız neden dediğimi anlayacaksınız. Evet. Kahve falcısı ya da tarot falcısı gibi. Önde de kartlar var zaten. Falcı bacı. Buradan Riven şeridi ile Riven satın alıyorum. Her hafta düzenli olarak ve kuva satın alıyorum. Burada da gördüğünüz gibi otuz beş K kuvamı aldım. Buradan şunu alıyorum. Düzenli olarak bunları alıyorum her hafta. Sonra geri dönüyoruz.
doksan dokuz görevi geldi. doksan dokuz haritası geldi. bin dokuz yüz doksan dokuz. Hex'i ziyaret ediyorum hemen.
Great work on the threat assessment, Howie. Now run the others through this briefing.
Geldik. Burada bilgisayar. Hatırla dedim. Şimdi bu hatırla, e, burada takvimler kısmında her hafta şurası resetleniyor arkadaşlar. Yakın zamanda zaten bunlarla ilgili gene buna benzer bir video çekmiştim. Ama ilk kez izliyorsanız gene bilgilendirici olsun diye söyleyeceğim. Burada e, size görevler veriyor. Bu görevleri yaptığınızda hediyeler veriyor. Gördüğünüz gibi mesela Endo ya da şey, ikisinden birini seçiyorsunuz. Görevleri bazen hiç e, normal şartlar altında ulaşamayacağınız ödüller veriyor. Yani mesela yeşil e, arkon taşı vermişti geçtiğimiz hafta. Mesela aura forma veriyor. Aura forma normalde yetmiş beş plat bir tanesi, yanlış hatırlamıyorsam üçlü paket şeklinde alırsanız e, yüz elliye geliyor, tanesi elliye geliyor. Öyle bile pahalı bir şey. Mesela burada gene yeşil taş veriyor. Görüyorsunuz bu görevi yaptıktan sonra sırayla bunları yapıyorum her hafta ki bunları elde edeyim. Şunun dışında da geçiyorum burayı da. Şuradan bir şuraya geçeyim. Buradan şey göstereceğim. Ben bunu düzenli olarak yapmıyorum. Ee, ama belki merak eden arkadaşlar vardır diye gideceğim buraya. Bir satıcı daha var burada. Belki bilmiyorsunuzdur. Bir kez belki göreceksiniz. Çok kullanmadığım bir yer ama belki ihtiyacınız olan şey buradadır diye göstereceğim bunu. Navigasyon. Şuradan gitsek. Burada bir yer var. Zariman'daki evinize gidiyorsunuz buradan. İnşallah yolu doğru hatırlarım da sizi gezdirmem videoda. Kullandığım bir şey değil burası.
Burada bir satıcımız var.
That portend? Something is
Satılık eşyalara göz at.
what?
Evet. Buraya da böyle malzemeler geliyor. Patos kıskacı istiyor bunları yapabilmek için. Valla ben patos kıskaçlarını daha çok ee, şey kullandığım için Incarnon silahları yaparken ihtiyaç duyulan bir şey. Onu da şimdi gösteririm gene olmadı size. Burada çok kullanmayı tercih etmiyorum.
That
Ama elinizde çok patos kıskacı vardır ve e, ne yapacağınızı bilmiyorsunuzdur.
face every morning. Clear of cooler. No.
Buradan gelip kullanabiliyorsunuz. Buradan çıkacağım şimdi. Gidebiliyor muyum? Duvuri. Arsenal. Decorate operatör. Gezgin. Burası tabi ayrı bir yer olduğu için tekrar çıkmam gerekiyor buradan. Yani patos kıskacını kullanmayı tercih etmiyorum. Nedenini göstereceğim şimdi hızlı bir biçimde.
Bye. Let's hear your.
Cavallero'da Incarnon silahlarını basmak istediğiniz zaman açmadığınız şurada patos kıskacı istiyor. O yüzden kullanmayı çok tercih etmiyorum ben. Yapmadığımda zaten daha bir sürü şey varmış.
If you die, I got dibs on your stuff.
Evet. Düşünüyorum başka anlatmadığım bir şey var mı? Haftalık olarak rutinim bu şekilde. Tabii işte Nightwave görevlerini yapmaya gene çalışıyorum. Yani bunların dışında, onun dışında da yaptığım bir şey yok. Düzenli olarak döndüğüm rutin bu. Hiçbir şey e, hani oyuna girip hiçbir şey yapmayacak olsam bile haftalık işte görevleri yapmaya çalışıyorum. Özellikle işte e, Archon parçası atan görevleri. E, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.